Karşılaştırmalı takım istatistiklerine birlikte göz atalım. Parma maç başına 0.70 puan alma istatistiğine sahipken Genoa maç başı 1.04 puan alıyor. Parma oynadığı maçların %11'inde galip gelmiş, %52'sinde yenilmiş, %37'sinde berabere kalmış. Yani her iki maçın bir tanesinde yenilmiş Parma. Geri kalanının büyük bir kısmında da berabere kalmış. Genoa oynadığı maçların %22'sinde galip gelmiş, %41'inde yenilmiş, %37'sinde berabere kalmış. Parma maç başına 0.93 gol atarken Genoa'nın maç başı gol atma istatistiği 1.04. Parma içeride 0.57 gol atıyor. Çok az. Genoa dışarıda <clears throat> 0.62 gol atmış. Maç başı Parma 1.93 gol yerken Genoa maç başına 1.41.44 gol yiyor. Şimdi Parma'nın 1.5 üst istatistiği Parma'nın oynadığı maçların %85'i 1.5 üst bitmiş. %63'ü 2.5 üst bitmiş. Genoa'nın oynadığı maçların %78'i 1.5 üst biterken %48'i 2.5 üst bitmiş. Parma'nın oynadığı maçların %74'ü ilk yarıda 0.5 üst biterken ilk yarı 1.5 üst bitme istatistiği %44. Genoa oynadığı maçların %63'ü ilk yarıda 0.5 üst biterken ilk yarıda 1.5 üst bitme istatistiği %26. Parma oynadığı 27 maçın 10 tanesinde ilk golü atan taraf olmuş. %37'lik bir yüzdesel istatistiği mevcut. Genoa oynadığı maçların yine %33'ünde ilk golü atmış 27 maçın 9'unda. Parma'nın oynadığı maçların %15'i 0-1 gol aralığında bitmiş. %52'si 2-3 gol, %33'ü 4 artı gol aralığında bitmiş. Genoa'nın oynadığı maçın %22'si 0-1 gol aralığında bitmiş. %56'sı 2-3 gol, %22'si artı 4 gol aralığında bitmiş. İlk yarıda gol olursa bu maçın üst olacağını düşünüyorum. Parma ortalama 4,26 korner kullanırken Genoa ortalama 3,22 şeklinde korner kullanıyor maç başına.